Merhaba sevgili Başaklar. Sosyal hayatınız veya ev yaşamınızla ilgili olarak hareketli saatler geçirebilirsiniz. Yakın akrabalarınız veya yakın çevrenizden dostlarınız sürekli çevrenizde olabilir. Uzaktaki arkadaşlarla iletişime geçebilir, yeni haberler de alabilirsiniz. Bugün 14 Ocak 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. 01.45'te Ay Akrep Burcu'na geçecek. Derin ve yoğun duygularla iç dünyamıza yoğunlaşabiliriz. Günlük ilişkilerimizde daha tutkulu ve hırslı olabileceğimiz gibi kıskançlık ve şüphe gibi zararlı duyguların etkisini de hissedebiliriz. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz ve duyarlılığımız artarken manevi ve ruhsal kavramlarla ilgilenmek isteyebiliriz. Empati yeteneğimizin artmasıyla çevremizdeki kişilerin duygusal beklentilerini hissedebiliriz. Kova burcunda ilerleyen Merkür, Koç burcundaki Uranüs'le olumlu açı yapacak. İlginç ve yaratıcı fikirler geleceğimizle ilgili konulara bizi yönlendirebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz